Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün o beklenen günü yapıyoruz. Ne olduğunu söylemiyorum. Ben şimdi balkona geçeyim. Ben balkona geçiyorum baba.
Tamam.
Ay, bir dakika. Heh. Şuraya. Oturun bakalım siz. Heh. Geliyorum. Suyumuzu da getirdik. Sizce? Evet, o gün beklenen günü yani çok istiyorum. Nişastamız burada. Kaşığımız burada. Stres topum burada. Ve hani o şey yapıyorlardı. Sıvı eline al. Sıktığında sıvı değil, elinde bırakınca sıvı. Onu yapıyoruz. Azıcık dökeceğim. Rüzgar da esiyor. Vallahi. Olmadım daha arkadaşlar. İçinde tanecikler oluyor bazenleri. O yüzden şöyle şunun içine koyuyorum şimdi. Ama koymayayım ya. Yoktu değil mi ya? 2 lira. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter diyecektim. Yok ya, biraz daha koyayım ben. Ne var? Ne var ne? Ne var? Çok oldu. Ama ya var içinde. Annem beni öldürecek, annem beni gebertecek. Biraz su koyuyorum arkadaşlar. Şöyle az az koymak istiyorum ben. Bir kere olmamıştı. El atayım. Çok koydum, çok koydum. Yok koymamışım, ben çok koymamışım. Yaptım, yaptım da ben yaparım. Yaptım ben de yaptım. Ben de biraz yaptım. Ne güzel bir günler var. Yaptım da ben ne yapayım? Ne yapayım göstereceğim. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Yaptım.
Şu unları da yapamadım. Yapamadım arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü ben hashtag bir abla olduğum için yapamadım. Biraz az koyacağım. Fincan yemek kaşığı kadar koyuyorum. Yeter. Şunu şuraya koyalım. Aşkım. El atıyorum. Yapmışım. Ama biraz su çok fazla. Şimdi suyu da elime alıyorum. Fazla, evet, biraz. Biraz fazla. Uçacak. Ama yaptım. Burada elden çok zor çıkıyor. Ben yapmıştım. Video çekmeyi unuttum. Benim arkadaşlarım. Ama niye göstermiyorum dedim. Sonra nişasta bitmişti. Ben de bu sefer 2 tane aldım. Şu an diğerini kullandım ama. Yani dün kullandım onu ben. O nişastayı unuttum. Sonra bugün de diğerini kullanıyorum sizlerle. 4 dakika 32, 33, 34, 1, 2, 3, 4, 5, 34, 4 dakikadır konuşuyormuşuz arkadaşlar. Biz hiç çekmiyorum video. Orada köpeğimin dünyasına hoş geldiniz demeyi unutuyorum bakın bazenleri. Bu arada kuzenlerim evet gitti. Video çekmiştim. Ya kıyamam ben size. Çekmiş miydim? Ben yayınlamış mıydım? Bilmiyorum. Yayınladım mı yayınlamadım mı diye bilmiyorum. Haberim yok şu an. Bu arada idolünüz, idol yani TikTok'ta nasıl desem? TikTok'ta sevdiğiniz Cemre Solmaz mı, Ceren Yıldız mı, Buse mi, Sera mı, Ayda mı, Özgür mü? Kim? Yani içinizden söyleyin. Eğer Cemcel'siyseniz ya da CSFC'siniz, hayatıma girin ya. Öperim sizin ellerinizi. Toparlayacağım buraları. Hashtag hashtag kullanılmaz bu ülke. Hashtag hashtag kullanılmaz bu ülke.
Sizin üstünüze atacağım burada. Ben size küstüm. Siz CYFC'lisiniz ya. Ya neden? Olmuş arkadaşlar. Suyu fazla değil. Oldu. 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 Biraz daha mı su katsam? Çünkü çok sert. Elinde sert kalıyor. Döküldü. Ne yapacağım ben? Halıyı görüyor musunuz? Çok kötü. Of ya, annem beni öldürecek. Ne yapacağım? Bir tane daha döktüm ya. Ben öleceğim arkadaşlar. Lokmamı yiyin, tamam mı? <laughs> Lokmamı yiyin. Muhammed izliyorsan geleceğim lan. Lan geleceğim. Muhammed Eymen geleceğim doğum gününe. 5 gün sonraymış. 4 gün sonra oldu artık. Geleceğim ya. Gideyim ya, değil mi? Gideyim gideyim. Ya gitmeyeyim ben o. Zaten beni sevmiyor. Sevmez ki. Ya gideyim ne olacak ki ya? Ya gitmeyeyim ya. Ne yapacağım ben orada? Ya arkadaşına selam. Şeytan dinleyin. Hayır gitme ya. Gitme. Gıcık hayır. O çok gıcık birisi. Melek. Ya bence git. Arkadaşının iyiliği senin de iyiliğine kavuşturuyor. Bence Melek daha haklı. Seni seçtim Melek. Dıdı evleniyoruz. Melek erkek, ben ise kız. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Yapamamışım. Nedenmiş o abla? Şaka şaka, benim ablam yok. Ben tek çocuğum. Korona. Korona yoktu. Arttıkça artıyor. Yangın. Bakın. Korona yoktu. Arttıkça artıyor. Yangınlar yoktu. Arttıkça artıyor. Ne oldu şimdi? Sıçmış ke. Sıçtık ke.